Merhaba arkadaşlar, Sevinçle Kahve Faslı kanalıma hoş geldiniz. Ekim ayı tabii ki tabak fallarınızı yapıyorum. Yay burcu, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenip ve yorum atmayı lütfen unutmayın. Kanalımı sevdiklerinizle ve kendi kanallarınızda da paylaşabilirsiniz. Ayrıyeten özel açılım yapıyorum arkadaşlar. Ee, yorum kısmına, yazdığınız yorum kısmına telefon numaramı bırakacağım. Benimle iletişime geçmek isteyen gönül dostlarım yazılı bir şekilde WhatsApp'tan geçebilirsiniz. Evet, Yay burcu şöyle bir bakalım ne dikkatimi ilk çekti böyle bakarken. Şurada atlı bir insanı görüyor musunuz? Atın üzerine binmiş ve dört nala gelen bir insan var yani burada. Size doğru gelen var arkadaşlar, söylüyor buradaki falınız. Evet, at murattır, nasiptir, kısmettir derken burada e, beyaz atlı prensiniz veya prensesiniz size doğru geliyor. Hayatınızda kimse yoksa bugünlerde hayatınıza bir hızlı bir şekilde girecek bir insan var. Belki de duygularını açacak gösteriyor buradaki durum. Evet, Ekim ayı belki sizin için biraz daha duygusal bir süreçten geçebilirsiniz gözüküyor. Burada da ya bir kedi ya da böyle bir kokarca da gözüküyor. Biraz kendinizi koruma altına alabilirsiniz Ekim ayı boyu. Ee, yani burada hani kokarcalar biliyorsun zarar hissettiği zaman koku sargısı ve kokusunu sergileyerek karşıdaki insanları, karşıdaki durum, kişileri kaçırtır. Siz de hani buradaki durum belki kendinizi burada bakın bir de yani böyle kendinizi bir koruma altına aldığınız kişiler olabilir çevrenizle ilgili. E, bu konuda yani e, hatta yani kendinizi savunmaya geçebilirsiniz diyor buradaki durum. Kendinizi e, çevrenizdeki insanlarla belki e, böyle sizinle biraz e, e, ayrı fikirde olan kişilerle belki duyduğunuz bir dedikodu olabilir. Burada üç dört kişi bir araya toplanmış. Duyduğunuz bir laf, bir dedikodu olabilir. Yani burada kendinizi bir koruma altına alıp ama burada savaşacağınızı da gösteriyor. Yani burada savaşacaksınız. Kendinizi burada veya savunmaya geçeceksiniz ne olursa olsun. Bu durum yani buradaki bunu yaptıkça da başarabileceğinizi de gösteriyor. Ya da haklılığınız gözüküyor buradaki durumla. Evet, baktığımda evet belki de hayatın boyunda Ekim ayında özellikle dikkat etmen gereken belki çevredeki biraz çevrendeki insanlar olabilir. Belki ailedeki insanla, eşinle biraz ayrı fikirlerde olabilirsiniz.
Ee, burada fazlasıyla bir küsen veya da e, küstürdüğünüz bir kişi olabilir. Ee, burada fazlasıyla yani üzerine gitmemeniz sizin açınızdan iyi olacağını düşünüyor. E, düşünüyorum burada. Yani çok fazlasıyla e, biraz hani fazlasıyla üzerine gitmemeniz sizi, e, çünkü karşıdaki insan eğer anlamıyorsa bence fazla uzatmamaya da hiç gerek yok bazı mesele veya konuları. Biraz daha aile içindeki konularınız gündemde olacak. Biraz gözlerinizi dört açacaksınız. Ee, gelişmeler hayatınızda çok fazlasıyla olacağını gösteriyor. Bu gelişmeler karşısında tabii ki bazen zorlanacaksınız. Ama ne olursa olsun bence biraz daha aydınlık tarafları da olduğunu gösteriyor. Burada bir dünyaya çocuk, yeni bir çocuk gelebilir, bir çocuk sevebilirsiniz. Böyle yukarı kaldırabilirsiniz gibi veya e, yenilikler hayatınızda yenilikler hayatınızda olabilir. Bu yeni bir başlangıç, yeni bir fırsat, yeni bir iş, yeni bir geliş, yeni bir bebek olabilir gözüküyor burada arkadaşlar. Bu durum sizi e, mutlu edecek. Yani bu durum sizi gerçekten sevindirecek diyor buradaki durum. Evet, kendinizi iyi hissettiğiniz bir süreçtesiniz ama çevrenizde de bazı kişilerin mutsuzluklarından çok etkileniyor olabilirsiniz. Etkilenebilirsiniz. Ceren, onu da al git kızım yanına. Onu da götür kendi o e, okul çantasının yanına koy. Çok bağırıyor çünkü burada.
Tamam.
Hadi kızım, dikkatli ol. Öyle tut al git, tamam. Ondan sonra arkadaşlar bunlar biraz gündeminizde olacağını gösteriyor. Evet, buradan geçelim şöyle bir ki buradaki kişi yani gerçekten sizi seviyor. Artık harekete geçmem gerekiyor. Duygularımı açmam gerekiyor ve yeniden bir başlangıç yapmam gerekiyor. Bu sevdiğiniz insan da olabilir. Hayatınızdaki kişi de olabilir. Artık yani sizinle biraz daha burada duygularınıza karşılık vermek veya duygularınıza hitap edecek gözüküyor. Bu da sizi mutlu edecek arkadaşlar, söyleyebilirim. Hani baş başa zaman geçirmek, duygularını sana gösterebilmek, güzel şeyler yaşayacaksınız gibi gözüküyor. Parayla ilgili biraz konularınız gündemde olacak. Belki de bu durumla biraz kararsızlık yaşayabilirsiniz. Ee, bazı ödemeleriniz veya işte veya hani almak istediğiniz bazı eşya olur, farklı şeyler olabilir. Biraz bu durumu erteleyebilirsiniz. Hani huzurlu bir masraf çıkarmayalım, işte hani daha biraz daha önümüzü görelim Zorluklar karşı zor, hani boşuna sıkıntı çekmeyelim gibi biraz daha erteleyebileceğiniz gözüküyor gibi. Ama ne olursa olsun bakın nasibiniz, kısmetiniz buradan geliyor. Ee, bakın ağzında kısmetiyle gelen nasibiniz var. Bu da hani biraz daha para biriktirmek e, yoluna gideceğinizi gösteriyor. Para biriktirmek veya hani biraz daha bir yerde birikimimiz olsun diyebileceksiniz. Biraz gözlerin içi burada parlıyor ve gözlerinizi böyle açıyorsun, yani gözleriniz, e, gözünüzün de böyle baktığımda sol tarafında bir böyle gözünüz yaşarıyor, gözünüzden belki akıntı su geliyor veya çapaklanıyor biri. Sol gözünüzde biraz daha veya göz gözünüzün merceği mi küçülüyor? Sol tarafınızda biraz sorun olduğunu düşünüyorum. Belki bir göz doktoruna gideceğiniz de buradan gözüktü. Evet, bir bakalım, bir bakalım. Bayıldım bu atlıya vallahi. Evet, çekmek lazım resmini bakın. Atın bacakları ve kafası ve kişi. Gördünüz mü? Yani hayatınızda hızlı bir şekilde bir giriş yapan bir insan olacak. Öyle böyle değil. Dört nala geliyor biri arkadaşlar. Evet, hayırlısıysa gelsin diyelim ve güzel şeyler yaşayalım. Evet, bugünlerde neye emek veriyorsanız, neyle ilgili çalışıyorsanız, neye çabalıyorsanız ki bunun da meyvelerini toplayacaksınız. Bir hastanız olabilir, bakın biraz başını kaldırmış, iyileşebilir ya da bir kaybınız olmuş olabilir. Biraz onun üzüntüsü ve biraz kederi olabilir. Burada bir ameliyat geçirecek ailede bir kişi masada, masa hani ay ameliyat olacak bir e, bıçak altına yatacak bir insanın olduğunu gösterdi söyleyebilirim. Evet, yine baktığımda aslında insanlarla ilgili belki e, bu dönemde çevrendeki bazı insanlarla bir münakaşın olacak ama diğer insanlarla da e, daha böyle e, anlaşıya, anlaşılabileceksin. Yani burada biraz duyguların, biraz e, belki eşinle veya sevgilinle daha fazla duyguların ön planda olacak. Bir şeye adım atacaksın ama bu adım attığın şey çok sağlam bir adım olacak senin için. Burada da iki kişi var böyle. Hatta senin yani bu işi yapacağını e, tahmin bile etmiyorlar ama sen bu işi yapabileceksin ve hakkını da verebileceksin. E, burada gerçekten neye emek vereceksen, neyle uğraşacaksan bunun e, gerçekten Ekim ayında senin için çok çok getirisi olacak dedi burada.
Yani mutlu olacaksın, sevineceksin. Yani hani ne olursa olsun, ev hanımı da olsan evinde yaptığın işle belki de daha verimli olacaksın. Daha çok sevin, hani sevineceksin karşıdaki insanlarda mutlu, mutlu etmen, onlarla da uğraşman belki de bu dönemde seni de mutlu edecek her konuda. Evet. Burada baktığımda özellikle yine bir arabayla ilgili konunuz çok gündemde olabilir. Ee, ya arabanızı değiştirmeye gidebilirsiniz ya da arabanızda bir tamir veya işi olabilir, tamirciye bırakabilirsiniz gibi bir durumda olacağını gösteriyor. Evet, baktığımda evet, toparlanmaya çalıştığın Ekim ayı senin için aslında hayatındaki bir mücadeleden sonra etti, hayatında bir mücadele içindeydin. Evet, bayağı bir mücadele verdin. Artık bu mücadelenin yerini daha böyle duyguların, duyguların ön planda olacak. Duygularının daha duygusal bakabilirsin veya daha duygularınla hareket edebilirsin. Ya da burada daha böyle karşındaki insanla insanla daha böyle romantik duygularınızın artacağını da gösteriyor arkadaşlar. Birbirinizi daha çok önemseyediğiniz veya karşındaki kişi seni önemseyebilir, sen onu yani biraz daha duygularına e, karşılık bulmak, karşılık almak gibi bir durum olacak gözüküyor. Evet, sen ne yükseklerden geçtin, ne yükseklerden, e, ne zorluklardan geçtin, nelerden e, atlattın, ne mücadeleler verdin. Taşlı yolda e, taşlara ilişerek ama bence yorulmuş olabilirsin. Evet, bir yorgunluk, beden bir yorgunluk olabilir. Ama burada artık o Yunus balığının gibi suyun dışına çıkıp zıplayıp ve hopluyorsun. Artık keyif zamanı. Artık hayatın tadını çıkarma zamanı diyeceksin ve karşındaki insanla çok mutlu günler olacak. Gözlerin içi parlayacak gözüküyor. Kendine çok çok iyi bak. Sevgiyle kal. Hoşça kal.